Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün F C yirmi beş kariyerimize, oyuncu kariyerimize daha doğrusu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün hayvan gibi işlerimiz olacak. Galiba bu bölümde artık e, transfer sezonuna girmiş olacağız. Ocak ayına bakalım transfer teklifleri falan gelecek mi yoksa gelmeyecek mi? Bu arada bir önceki bölümü izleyenler bilir ki güzel bir başlangıç yapmadık ama ortalara doğru gol ve goller attık. Yani takımımıza galibiyeti getiren gollerle devam etmişiz. Hadi hızlı bir giriş olsun. Bu bölümümüzün ilk maçı Çaykur Rize. Ya bu maçtan garanti bir şekilde gol bekliyorum. Bu arada gitmemi istediğiniz bir takım varsa onu da muhakkak yazın. O takıma gidelim hocam. Yeni yıl işte daha yedi gün var. Hocam maçımıza geçeceğiz. Bu arada yani çok nadir gördüğüm şey lan. yüzde yüz dayanık e, enerjiyle oynayacağız. Şoktayım. Hadi geçelim. Hocam defans, e, teknik direktörümüzle konuştuk. Bu arada Musrati oynuyor. Çok kötü ya. Bizim için var ya, yemin ederim çok kötü. Takımda asist yapacak kişiyi bulamıyorum. Immobile geldi mi? Vallahi Immobile takıma gelmiş, mükemmel. Ulan Musrati forveti almıştı lan bildiğin. Tamam oğlum. Immobile hoş gelmişsin. Sana kızdığım günlere üzülüyorum. Seko. Hocam ne olsaydı ya, Allah için ya. Boş yere gerginlik yapıyorsun ya. Çok da güzel sıyrılmıştım. La acaba offside var mı? Evet geçmiş ya. Baba iyisiniz, iyisiniz, iyisiniz de şunu yapmasak mıydı? Tamam. Immobile, Immobile atarsa tehlikeli bir pozisyon olabilir. Seko son anda kaleci Akkan, Akkan, Gökhan Akkan. Tam buraya geldim. Allah senin cezanı verecek dostum. Ben geri geldim. Ay orada kapsa var ya. Geçen maçta var ya, geçen bölümde bol bol hatalarla gol bulmuştuk. He, süperdi. Gördüm. Gördüm, sen de verirsin. Adamsın. Baba oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz. Bu sporu oynuyoruz. Bomboş. Ortayı açtım. Seko mükemmelsin oğlum. Mükemmelsin. Mükemmelsin. Lan oğlum gol sevincine benim gitmem lazım. Senin yapacağın gol sevincin ben ta. İyi iyi, iyi açıldık. Şurada daha güzel vurabilirdi. Roveşeta'ya kalkabilirdi. Gol beklentisi sıfır nokta altmış mükemmel. Gökhan Akkan çaresiz. Demiştim bu maçta gol ve goller bekliyorum. Lan oğlum geçtim, yemin ederim geçtim. Seko geçti. Seko geçti. Seko geçti. Seko kalecinin üstüne vurdu ya. Allah kahretmeye. Lan bir kaleci hatası. Baba gelsenize oğlum, niye gelmiyorsunuz prese? Tamam. Seko hızlandı, yemin ederim. Hızlandı, hızlandı, hızlandı. Kimse tutamıyor onu. Vur lan. Ulan asist yapacaktım be. Lan şu ortalar.
Neyse vur vur, sıkıntı yok. Ananı avradını. Zaten sanki pas alsam, pas istesem pas verecek. Evet. Evet. Bu takım için ben varım diyor. İlk yarıda başka pozisyon yok. Hızlı bir şekilde ikinci yarıya geçiyoruz. Hadi bizim için bol gol, bol asist olsun. Seko. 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 Hadi lan. Ulan az farklı diyecektim de baya bir fark varmış ya. Baba geldim. Tam pas vermesini önlüyoruz. Aa, vallahi tehlikeli geldiler. Tehlikeli geldiler. Uzaktan baya deniyorlar ama kötü. Tamam. Değişiklik iste. Seko çok yorgun. Maçın geri kalanı millet bir sıfır güzel. Galibiyet golü. Puan yine getirdik. Yine takımımıza kazandırdık. Bu bizim için bayağı iyiydi. Yani iyi gidiyoruz. İki görevimizi yapamamışız. Sağlık olsun. Oy, Lazio maçı. Çok tehlikeli bir maç. Çok tehlikeli bir maç. Muhakkak kazanmamız lazım. Antrenmanımızı yapalım. Bir seviye antrenmanı geldi. Ananı avradın ya. Şöyle bir gitseydik var ya iyiydi. Puan durumuna geldiğimiz zaman ikinci sıradayız bu arada. İkinci sıradayız. on beş puan. Lazio kaçıncı? Ananı avradı sekize ya. Lazio yenerse direkt yerimize oturuyor. Oğlum bu arada puanlar çok yakın ha. Fenerbahçe falan nerede? Baba Trabzon var. Alanya var. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bizim için çok önemli ve çok tehlikeli bir maç. Hızlı bir girişle başlıyoruz hocam. Taraftar sevinçli. Lazio'dayız. İtalya'dayız. En az yedi nokta beş yaparım inşallah. Oy mükemmel. Mükemmel mükemmel. Çıkarım ben buradan. Çıkarım ben buradan. Oğlum çıktım. Geri kestim. Hadi lan Seko. Lan oğlum ya oğlum ya. Şu dakikada atsaydım var ya. Baba beni kornerlere almasan mı? Olmadı bak. Olmadı bak. Kornerlere gelmemem lazım benim. Svensson. İyi ikili. Gördün mü? Gördün mü? Tamam bir dakika. Tehlikeli. Serkan ananı avradını. Çok tehlikeli. Hocam önüme. Ananı avradım. Vallahi aldım. Tamam. Güzel bir çalım. Şimdi gör. Gördün. Güzel paslaşmalar. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Seko. Se lan oğlum ya. Lan oğlum ya. İyi oynuyoruz ama. Tamam. Bir daha gördüm. Ortayı açtık biraz. Güzel. Şimdi. Baba görseydin iyiydi de. Sağlık. Oğlum sakatlanmadın inşallah. Oğlum çok oyuncu mu sakatlandı he? Baba sakatlanmış. Hadi lan. Lan oğlum yap. Lan kıl payı. Kıl payı korner. Hocam orada bir ayağıma vuruyor ama ya. Ya Avrupa'da çok ters. Hakemlerimiz çok ters. Ara mükemmel. Gördüm şimdi. Hacı Ahmetoviç, Musrati, Hacı, Hacı Bektaşi, koş. Hocam orada bir foul var. Foul var da oğlum versene topu.
Şuraya. Gördüm. Koşun oğlum. Sizin vuracağınız topa. Bu arada benim e, yetenek falan şutu açısından çok kötü ya. Neyse ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. Oğlum kaybetmememiz bile büyük bir lütuf var ya. Lazio ile oynuyoruz. İtalya'dayız. Kendi sahalarındayız. Deplasmandayız. Beraberlik bile bizim için çok iyi olabilir. Şu ana kadar Avrupa'da Seko sayesinde yenilgisiz devam ediyor olabiliriz. Ya da bir yenilgiyle. Gel lan buraya. Ne oldu lan? Ne oldu lan erkek? Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Chamberlain topu attı. Güzel. Seko. Gördü şimdi. Masuaku bindiriyor. Lan oğlum ya. Tutsa var ya. Kaleciyle baş başa. Bu maçı da boş geçmeyecekti Avrupa'da. Gol krallığını oynuyor. Baba ver işte. Gördün. Ananı avradın. Vur lan. İmo. Baba nasıl kaçırdın onu? Kaleci kurtardı bir dakika. Kaleci kurtardı. Kaleci kurtardı. Tamam. Buradan her türlü top geri seker. Geri seker. Baba seker de yanlış yere sekti ya. Yapmayın. Noslin. Kostrovil. Şimdi pası görürse tehlikeli olabilir. Baba bu ne ya? Lan oğlum ya bu ne ya? Abi ayağımı koyuyorum ben düşüyorum ya. Bir şey anlamadım ki ya. Oyunun mekanikleri biraz acaba saçma mı desek? Ya karaktersiz oyuncu. Yemin ederim var ya karaktersiz oyuncu. Ver işte pasını ver ya. Son dakika anasını pas yapmanın peşine girmişler ya. Baba çok ayıp ya. Vallahi daha iyi oynayabilirdik. Çok da güzel oynayabilirdik. Evet yapacak bir şeyimiz yok. Yeni yıl kutlamasına geçeceğiz ama yeni, menajerimizden yeni bir ayrıntı yok. Bak yaban. Oo bir dakika. Bizi bir scout ekibi daha izliyor. Ona girmem lazım. Benim pro. Baba bizi bir takım daha izliyor. Aa olmadı. Yok lan ya oğlum şunlar mı sadece? Villarreal'e bir de Crystal Palace'a galiba gidebiliyorum. Evet. Ama hedef tabii ki de Liverpool. dokuz gol daha atarsam Liverpool'a transfer olma ihtimalim yüksek. Hocam bölümümüzün üçüncü maçına geliyoruz. Hızlı bir giriş olsun diyoruz. Hadi başlayalım hocam. La bunu da kullanamıyoruz bir türlü ya. Bir şey anlamadım. Baba antrenmanları yap, antrenmanları yap. Alanya zorlu bir deplasman. İyi dinlendik ama. Yeni yılı halledelim hocam. Bu arada bütçemiz paramız sakatlanan takım arkadaşını ara. Arayayım. Milot Rashica geçmiş olsun. Menajerimden yeni mesaj. Hocam maç günü. Ulan yorgunum ya. Ne alaka ya? Neyse başlayacağız, sıkıntı yok. Yorgun morgun oynayacağız baba. Yapacak hiçbir şey yok. Bu iş burada böyle yürümez. Kaleyi bulan iki şut çek. İnşallah çekerim. Baba inşallah çekeceğiz. Mükemmel paslar. Şıkıdım şıkıdım.
Hadi lan. Lan oğlum ya çok yanlış. Vallahi beklemiyordum o şutu. Yani o pası beklemiyordum daha doğrusu lan. O şut ne alaka? Ulan Can. Ulan Can. Ha bizim mi elimize çarpmış? Tamam. Ulan geçen bölüm ne kadar güzel oldu ya. Penaltılar falan alıyordu. üç tane penaltı kullandık. İkisini attık, bir tanesini kaçırdık. Ama Immobile var. Acaba bize verir mi penaltıları? Evet, Alanya'da topu vermeye niyeti yok. Öyle bir oyun sergiliyorlar. Şimdi ön alana presimizi bastırıyoruz. Bırakmayız, bırakmayız, bırakmayız. Lan oğlum nasıl önünden geçtin ya? Tamam gittin baba. Baba gittin acaba. Allah seni kahretsin. Allah seni bildiği gibi yapsın. Seko uzaklardan bir deneme olmadı. Deneyecek. Bu aralar bol bol deniyor. Şutlarına bayağı bir çalış. Ananı avradını senin atacağım pasın. Kalitesiz. Ulan elle mi müdahale? Ya Allah seni. Oğlum niye böyle sönüksünüz lan? Seko. Seko uzaklardan yine. Yine olmadı. Karagöz tuttu. İsmini bilmiyorum. Ver oğlum pas ver. Pas Allah'ın cezası. Şu pası ver artık. Penaltı. Yemin ederim penaltı. Baba Immobile. Lütfen kullanayım oğlum ya. Kullanayım oğlum ya. Gol krallığını oynuyorum be. Büyük bir takıma transfer olacağım bak. Şurada aa. Lan Immobile şerefsizsin biliyorsun değil mi? Hiç gole bakmayın. Gole bakmayın, gerek yok. Lan Immobile olmadığı zaman daha iyiydik lan. Penaltılara çalışmamız lazım. Ya baksana ya, kafayla indiremiyor ya. Oğlum ben çocuğum lan, genç bir çocuğuz. Kafayla daha iyi indiriyoruz. Hadi oğlum, hadi oğlum. Adama baksana ya, hayatında top görmemiş, attığı çalıma bak. Gel sinirlenme kardeş. Hadi lan Seko lan. Lan hocam el değil mi hocam? Hocam el değil mi? Baba el ya, sanki el ama neyse. Başka pozisyonumuz yok. İkinci yarıya hızlı bir giriş yapıyoruz. Hadi bakalım. Dakika altmışta Seko çıkar. Baba bazı oyuncuların hiçbir vasfı yok, sadece şu hareketi yapıyorlar, yemin ederim bak. E ya hocam bu da faul değilse ananı avradını ya. Saçmalık ya. Kötü oynadım bu maç, baya kötü oynadım. Ulan dakika altmışa geldi. Alanya hala kendi pozisyonunda, hala aynı yerde saydığı gibi daha bir geri gidiyor. Bak aynı sürekli bir yarım saattir şu pozisyon. Ya oğlum sıkıldık lan artık, oynayın ya. Gol atacaksınız atın, atamayacaksınız defolun gidin yani. Bu nedir oğlum, yarım saattir topu vermemek ne ya? El yine. Ya bir git ya. Evet. Gol nedir, nasıl atılır? Normalde olmaz ama. Burası F C. Bak normalde hayatta yapamaz. Ulan iyi gol yedik ya.
Baksana ya, of. Erkek ya. Baba ben kaçıyorum. Tamam. Seko içeri girdi. Seko içeri girdi. Destekleni yok anasını satayım. Hocam el yok mu ananı avradını, yine bir el. Yine bir el. Yine bir el. Penaltı. Acaba yapı mı? İyi mi? Ben kullanayım ya. Ya oğlum ben kullanayım ya. Oğlum bu ne ya? Ya oğlum ben kullanayım ama ya. Ronaldo gibi kullanıyorum beyler. Penaltısı seksen sekiz vermez bana. Şerefsiz Immobile ya. Ya oğlum baba oyundan çıkar. Değişiklik iste. Evet yine bir saat aynı yerde sayıp duracaklar. Hadi lan Seko. Seko yine aldı. Seko yine aldı. Matkap. Matkap gibi Seko. Seko. Hocam el. Allah'ıma kitaba. La oğlum ben kullanayım artık ya. Yeter ama artık ya. Yeter ama artık ya. Ulan ne sevindik be. Yapı var. Yapı var. Şurada apaçık bariz bir şekilde belli. Lan beni çıkardı. Ha ben değişiklik istemiştim neyse. Neyse neyse. Kaçırmış mı lan? Oğlum penaltı pozisyonu. Baba oyunda sıkıntı var ya, bug var. Seko ya oğlum ne oynadın be kral bugün. Baba bugün ne oynadın be? Ligde şu anda kaçıncı sıradayız? dört, dördüncü sıradayız. Adım adım tırmanıyoruz. Arada sekiz puan fark var. yirmi dört gol atmışız. Oha on altı gol. Çok az gol yemişiz. Kasımpaşa on iki gol yemiş. Mükemmel. Beceri puanlarımız var. Şu beceri puanlarını neye versek acaba iyidir, yeridir. O penaltı penaltı penaltı. Bitiricilik aslında olabilir ama. Pasa vereyim ya. Benim paslar çok kötü ya. Şuna baba orta açma falsoya verdim. Dribbling'e değil de fiziğe verebilir miyiz? Ulan her şey kilitlendi anasını satayım. Neye vereceğim lan ben? Bende bir tane boş kalmış. Ha beceri puanım kalmadı. Tamam güzel. Bu arada gelişmiyoruz he. Vallahi gelişimi durdurduk ve bir sonraki maçımız Eyüpspor. Hadi hocam antrenmanlarımızı yapalım. Antrenmanlarımızı yapalım. Antrenman demek bereket demek. Yatırımlarımızı aç. Yatırım yapmıyorum oğlum. Yatırım yapmıyorum. Mağazaya gel. Paramız var mı? Alırım. Üst düzey bir bisiklet satın al. Alalım. Ünlü bir tasarımcının takım elbisesini al alalım. Bunlar bize ekstradan puan getiriyor. Hocam okunmamış mesajlarımız var. Rashica galiba sakatlığını atlatmış. Ya Immobile Allah kahretmesin keşke dönmeseydi ya. üç tane penaltım vardı ne güzel. Baba Eyüpspor. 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 Tehlikeli bir maç. Konsantrasyon gerektiren bir maç. Puan kaybına ve hataya yer yok. Bir tane görev seçtim. Allah bilir neyi seçtim. Tamam yapacak bir şey yok. Desteğe gelmediniz. Adil. Hocam ayağına çarptı. Hocam korner. Ben normalde hayatta böyle kötü vuruşlar yapmam. Bak bak burada garanti çarpmış baba. Garanti çarpmış. Ulan at bana bari. Vur lan ananı avradını. Ulan kafaya vursaydım acaba kafaya golü atsaydım var ya efsane olurdu ya.
Seko. Hocam, hocam, hocam. Bir iki. Allah'ım ben kullanayım be. Hocam lütfen ben kullanayım. Mitsu. R Oy. Baba golü yazdı. Baba golü yazdı. Baba golü yazdı. Senin anan. Ya oğlum ya şu frikikleri biraz daha düzgün yapsalar var ya ne olacak lan? Ne güzel güzel bir sağlam frikik atacaktım. Gün gelecek frikikten de atacağız. Ben inanıyorum. Hocam kırmızı kart verme ya. Lan Allah senin bildiği yapsın kırmızı kart. Vallahi kırmızı kart. on kişiyiz. Tamam. Seko gitti. Yemin ederim Seko gitti. Biraz sinirli ama. Ulan nasıl on kişi kalırsınız diyor. Baba o nasıl plase ya? Vallahi düzeltilmesi lazım ya. Düzeltilmesi. Arda Turan ekranlarımıza geldi. İndirebilir misin babu? İndirdin. İndirdin. Seko. Seko. Birebir de etkili Seko. Ya oğlum ya. Berke Özer. Zorlanmıyor. Lan oğlum aldın. Allah'ıma kitabımı aldın. Hadi lan. Hadi lan. Ben boş. Ben beleş. Bomboş. Rafa Silva. Her zaman ben mi asist yapacağım? Biraz da sen yap Seko dedi. Seko da baba sahnede ya. Oğlum. Hatayı affetmez. Bu tür hataları ona karşı yapmayacaksınız. Be beleşçiliği sever. Easy.
Beşiktaş'ın golü yirmi yedi numara.
Tamam. Tamam. Seko içeriye yine kat etti. Seko gördü. Seko lan. Hocam eline değmedi mi? Tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Hocam eline değdi. Lan bize ele alıştık ha. Offside ya. O yemin ederim dedim offside'dir diye vurdum ya. Yoksa sallamazdım öyle. Immobile indirebilir misin? Namussuz. Hocam eline çarptı, sıkıntı yok. Eline çarptı, sıkıntı yok. Koş oğlum. Lan oğlum ama çarpma ya. Şu şutları var ya, biraz daha dikkatli olabilmemiz lazım ya. Çok rahat geliyorlar baba. Bizim bu kırmızı karttan sonra var ya çok rahat geliyorlar. Kaleci sende. Kaleci sende. Evet ilk yarıda başka pozisyon olmuyor. Rafa Silva yirmi ikinci dakikada attığı şık, Serkan'ın aslında daha doğrusu verdiği şık pasla arka direkte bomboş kaldı ve golünü attı. Serkan, Serkan, Seko, Seko, Seko. Kanka şu şutları düzelt ama artık ya. Oğlum çok kötü ya. Ama bazı şeyleri de artık yapsak mı ya? İndir oğlum.
Tamam bak bak bu kadar. Rafa ile Immobile çok imansız gibi oynuyorlar. Vallahi hoplatacağım onları he. Bak mesela pası verdim ben, nasıl ne alaka kaptırdı onu anlamadım. Mert. İyi pas. Tamam. Bekleme. Diyecekken bekle diyecektim aslında ama. Seko. Seko şimdi geri çekti. Seko acımaz. Seko saplar. Lan oğlum ya ayağından aşma bir kere de ya. Aşma ya oğlum, hız tuşuna basmıyorum. Sen niye aşıyorsun ki ayağından? Saçma sapan işler ya. Tamam. Al lan al. Al topu al. Git Immobile'ye at, tamam. Allah seni bildiği gibi yapsın. Tamam. Ben çıkıyorum baba. Baksana ya şu pasa bak oğlum, pas atın artık lan. Hocam offside'ti. Orada offside verdi, avantaja verdi. Allah Allah seni kahretsin. Tamam, bu maçı da bitirdik. Bölümümüzün son maçıydı. Sadece şöyle genel bir duruma falan bakacağız. Ee, ne nasıl gidiyor onlara bir bakalım hocam. Hocam ilerle. Baba biz asistimizi yaptık. Galibiyeti getiren golde pay sahibiydik. İki tane görevimizi yapmışız bu arada, güzel. Bir sonraki bölüm Galatasaray maçı mı? Puan durumu nedir hocam? Baba kazanırsak Galatasaray'ın tabii ki de önüne gelmiyoruz ama şu anda arada bir sekiz puan fark var, güzel. Puan farkı adım adım gidiyor. Teknik direktör tarafından gelen Al Musrati, siktir git bana ne Musrati'den. Hocam ilerledik. Aa, transfer sezonuna girdik. Tamam güzel. Aralık bir dakika transfer sezonuna girelim bakalım ne olacak. Evet. Doğum günü hazırlığı. Kaç gün var lan doğum günü hazırlığına? Fiyat. Oha param yok. Oğlum çabuk ay başı olsun da paramız. Beşiktaş takımı senin için belirlediği hedeflere yönelik çalışmak için hala zamanın farkı. Ya ne diyorsun? Daha sözleşme görüşme zamanımız daha var yani. Neyin derdindesin sen? Ama transfer teklifi falan gelir mi ya? Onu çok merak ediyorum. Baba paramız yok. Ulan doğum günümü kutlayamadım he. Üzgünüm, çok hastayım. Tarifi çok zor. Baba antrenman. Vur oğlum. Tamam, sakatlanan arkadaşına takımdan moral ver verelim hemen. Şuna bakalım. Başta geri dönüyor, güzel. Gelsin. Evet, bir sonraki maçımız tabii ki de bu olacak. Ee, Galatasaray maçı olacak ama şöyle bizimle ilgilenen başka takım var mı ona bakmak istiyorum. Yani yok ya, ne alaka yok ya oğlum, o kadar o kadar mı kötü oynuyorum ya? Bu arada Liverpool'un şartlarını dokuz gol atarsak karşılıyoruz. Sezona kadar e, daha süremiz var. Bu arada e, kendi proma bakıp sezonuma, kariyerime bakmak istiyorum. Baba dokuz milyon beş yüz euro değerimiz var. Çok kötü. dokuz bin beş yüz euro. Kötü kötü kötü. Şu ana kadar yirmi beş maçta on dört gol, on dört galibiyet, altı beraberlik, beş mağlubiyetimiz var. on dört gol, sekiz asist. Baba baba yakıyor ya. Evet arkadaşlar, bölümümüz buraya kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aynı zamanda hoşunuza gittiyse abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerimizde, serilerimizde görüşmek üzere diyelim tabii ki de. Hoşça kalın.